Değerli izleyenler merhabalar. Bugün şöyle bir incir ağacımız var. Ee, incir ağacı dikimi yapacağız. Öncelikle şuraya bir çukurumuzu kazdık. Burası biraz daha e, yüksek kesim olduğu için biraz daha derin bir çukur kazmayı tercih ettik. bir metreye yakın çukur kazdık. Tabii her tarafını gömmeyeceğiz. Sadece elli santim gömmemiz yeterli olacaktır.
Abi, abi nerede?
Ee, şimdi incir ağacını buraya dikimini gerçekleştireceğiz.
Baba, abi nerede?
Değerli izleyenler, çukurumuzu bu şekilde açtım. Geniş açarsak ağacımızın kök atması daha iyi olacaktır. Şöyle bir incir ağacımız var. Ee, kökü fazla yok. Eğer kökü fazla olsaydı bunları da budamasını gerçekleştirmemiz gerekiyordu. Bu kök de yeterli. Bu şekilde hazırladıktan sonra bir kürek yardımıyla bunun öncelikle can suyu veriyoruz biz. Dibi ıslanması için, köklerin ıslanması için özellikle. Bu şekilde kovanın içinden suyu biraz döktükten sonra üzerine toprak kapatacağız. Öncelikle suyu dökmemizin sebebi dibindeki e, saçma köklerinin de nemlenmesini sağlamak, daha güzel sıkışmasını sağlamak. Aslında üstten de atabilirdik ama etrafından şu şekilde yıkarak e, biz bu şekilde gömme işlemi yapıyoruz. Dışarıdan güneş almış toprakları koyarsanız daha güzel olacaktır. Şu anda ağacımı dikme işlemi tamamlandı. Normalde biraz cizmeyle sıkıştırma da yapılabilir bu şekilde. Ama en güzel sıkıştırma yöntemi sulama yöntemi. Şu anda suyunu da döktükten sonra can suyunu incir ağacını dikme işlemimiz tamamlanmış olacak. Değerli izleyenler, şu anda incir ağacımı dikimini tamamladım. Can suyunu da vererek artık toprakta köklerin iyice sıkışmasını sağladım. Bu normalde biraz açmaya başladığında etrafı otlanırsa mutlaka temizliğini yapıyoruz. Eğer bu temizliğini yapmazsak incir ağacını boğduğu için kurumasına neden olabiliyor. Ayrıca e, ayda bir de mutlaka suyunu vermemiz gerekiyor. Eğer ilk sene suyunu düzenli vermezsek yine kurumasına neden olabilir. O yüzden ilk sene bakımı çok önemli. Fidanı diktikten sonra bu şekilde can suyunu da mutlaka veriyoruz ve artık açılmasını bekliyoruz. Değerli izleyenler, videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.